Merhaba kıymetli dostlar, kıymetli arkadaşlar. Bugünkü konumuz Rüyetullah konusu. Rüyetullah ne demek? Rüyetullah Allah Teala'yı görmek demek. Allah Teala'yı görmek mümkün mü? İnsan yani bu gözleriyle bildiğimiz manada nesneleri gördüğü gibi Allah Teala'yı görebilir mi? Böyle bir şey mümkün mü? İşte bunun üzerine konuşacağız. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bu konu üzerine ayet-i kerimeler var. Bir ayet-i kerimede Allah Teala buyurur ki: "Vücuhun yevme izin nadira ila rabbiha nazira." Yani bazı yüzler vardır ki kıyamet gününde böyle parıl parıl parlar. İşte o yüzler Rablerine nazırdır. Nazara bakmak demek. Bakmaktadırlar. Yani Allah Teala'ya baktıklarından dolayı, yani onu gördüklerinden dolayı bakmak, burada görmekten kinaye, Allah Teala'ya baktıklarından dolayı parıldarlar, ışıldarlar diye ifade ediliyor. İşte bu ayet-i kerime esas alan ehl-i sünnet kelamcıları demişler ki evet, ahirette Allah Teala'yı görmek mümkün. Fakat buradaki nazara kelimesi, yani bakmak fiili aynı zamanda Arapçada düşünmek anlamına da geliyor. Fenzur ila asar rahmetillahi ayetinde mesela bak, düşün manası da var. İşte bundan dolayı e, bir takım tartışmalar ortaya çıkmış. Bu tartışmaları çözecek aslında temel ilke sünnetin bu konuda delil olması, sünnetin meseleyi açıklaması, izah etmesi. Sünnete baktığımız zaman sünnette Peygamber Efendimizin ahirette, cennette müminlerin Allah Teala'yı kafa gözleriyle, yani gerçek manada, mecazi anlamda değil, kafa gözünden kasıt bu, mecazi anlamda değil, gerçek manada göreceklerini söyler Peygamber Efendimiz. Hatta bunu anlatırken insanlar ayın on dördünü gördüklerinde gökyüzünde baktıklarında hiç şüpheye düşmezler ve hani nerede diye bakmazlar. Birbirlerini sıkıştırma ya da görebilmek için çaba sarf etmeye girmezler. Çok rahat, net bir şekilde görürler. İşte bütün insanlar aynı netlikte Allah Teala'yı cennette görecekler buyurur. Bu hadis aslında meseleyi izah ediyor fakat Mutezile mezhebi özellikle Hicri ilk asırlarda bu konuda çok ısrarla diyor ki, diyor ki hayır, böyle bir şey olamaz. Kur'an-ı Kerim'in başka ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki la tudrikuhul ebsar ve huve yudrikul ebsar. Hiçbir göz Allah Teala'yı göremez, idrak edemez diyor Kur'an-ı Kerim. İdrak edemez. İdrak edemez ama o bütün gözleri idrak edendir. Yani kavrayandır, bilendir, görendir. Ehli sünnet alimleri de buna şöyle cevap veriyorlar. Evet diyorlar, burada idrak kelimesi var, görmek kelimesi yok. İdrak daha geniş bir kavram ve kavramak demek ya da daha doğrusu biraz daha hususi bir kavram, kavramak, her yönüyle bilmek demek. Ama görmek bu demek değil. İnsan gördüğü her şeyi tamamen kavrayamamış olabilir. Ama idrak etmek daha farklı bir şeydir. İdrak etmek, kavramak, onu bütünüyle bilmek anlamını da içerir. Burada ayet-i kerimede la tudrikuhul ebsar ve huve yudrikul ebsar ayetinde idrak nehyedilmiştir, nefi edilmiştir. Ama görme nefyedilmemiştir derler.
Zaten ehl-i sünnet de künhü bari, yani Allah Teala'yı idrak, na, o nakabili idraktır. Yani insanların onu idrak etmesi mümkün değildir. Bu temel prensip. Cenab-ı Hakk'ın zatını insan asla idrak edemez. Ama Allah Teala'yı bir şekilde cennette görmek mümkündür der ehli sünnet kelamcıları. İşte vücuhun yevme izin nadra ila rabbiha nazira. Yani o gün gözlerin, yüzlerin bir kısmı parıldar. Neden parıldar? Onlar çünkü Rablerine nazar etmektedirler, onu görmektedirler ayetinden dolayı. Yine Hazreti Musa Aleyhisselam Rabbi erini enzur ileyk diyor. Yani ey Rabbim, Tur Dağı'nda bana kendini göster, sana bakayım diyor. Sana bakayım. Şimdi burada Hazreti Musa gibi ulul azim bir peygamber Allah'ın görülmesi e, muhal olsaydı böyle bir teklifte bulunmazdı diye bu konuyu, bu ayet-i kerimeyi bu konuda görmeye delil olarak getiriyorlar. Meseleyi kelam açıdan inceleyen kelam bilginleri. Demek ki görülebilir ki o görmeyi istedi. Fakat ayet-i kerimenin akabinde Cenab-ı Hak beni göremezsin bu dünya gözüyle, bu dünyada beni algılayamazsın diyor. Fakat dağa bak, dağa tecelli ettiği zaman Allah Teala bir tecellisiyle daha paramparça oluyor. İşte o dağın parçalanması, dağın o şiddetle, o tecelli, perdeler arkasındaki tecelliden etkilenmesi, Hazreti Musa'nın da baygın olarak yere düşmesi bu dünyada bu gözlerle görülemeyeceğini fakat ahirette farklı fiziki yapıyla cennete gitmiş insanların cennette belki atomlardan değil farklı bir yapı taşlarıyla kurulmuş, yeniden inşa edilmiş bedenleriyle insanların arınmış, paklanmış, farklı bir metafizik boyutta, farklı bir perspektifle, farklı bir bakışla Allah Teala'yı görmesinin mümkün olduğunu İslam kelamcıları ifade etmişler. İşte bu konuyu anlatırken İmam-ı Azam der ki, Vallahu Teala yura fil ahireti, Allah Teala ahirette görülür ve yarahul müminune, ve müminler onu ahirette görürler, yani cennette onu göreceklerdir. Ve hum fil cenneti bi ayunur ruusihim bila teşbihin ve la keyfiyetin. Yani başlarındaki gözleriyle görürler cennette. Müminler cennette, kayıtlar çok önemli burada. Müminler cennette Allah Teala'yı başlarındaki gözleriyle, cennetteki ama bedenleriyle cennette olması gerekiyor. Yani kayıtlar çok önemli. Müminler cennette gerçek manada, mecazi anlamda değil, gözleriyle görürler ama bila teşbih ve la keyfiye. Hiçbir şekilde bir benzetme olmaksızın ve keyfiyet olmaksızın görürler diyor.
İşte bu kayıtlar önemli. Yine Vasiye kitabında İmam-ı Azam Hazretleri der ki Likaullahi, Allah Teala karşılaşma. Orada görme ifadesini kullanmıyor. Allah'ın karşısında huzurunda durma insanlar için cennette mümkündür. Ama burada bir mesafe asla yoktur. Keyfiyet asla yoktur. Teşbih asla yoktur. Yani Cenab-ı Hak mekandan münezzehtir. Hiçbir şekilde onda bir mekanın varlığı, müminlerle onların, onların arasında bir mesafenin varlığından bahsedilemez. Yani burada Cenab-ı Hak haşa bir yerde, insanlar da ona bakıyor. Aralarında da bu kadar mesafe var. Asla böyle bir şey söylenmez. Ama görürler. Bu görmenin nasıl olacağını biz bilemeyiz. Bugün biliyoruz ki görme dediğimiz şey gözle olan bir şey değil. İnsanın beyinle yaptığı bir algılama, beynin algılaması. Hatta belki beynin ötesinde ruhun algılaması. İşte ruhun algılaması anlamında tamamen ruhani, tamamen metafizik, tamamen soyut bir görmenin ama gerçek bir görmenin, Cenab-ı Hakk'ın Cenab-ı Hakk'ı gerçek manada görmenin cennette mümkün olacağını ifade ediyor. Peki Mutezile niye karşı çıkmış bu meseleye? Yani bu mesele Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetlerde anlatılıyor. Evet, bazı ayetlerde farklı anlatılıyor. Mutezile e, İlâ Rabbiha nazire, onlar Rablerine bakarlar ayetindeki nazara kelimesini ifade ettiğimiz gibi düşünme, düşünürler, tefekkür ederler, onu idrak eder, onu kavrarlar, onun varlığını bildiğini bilirler anlamında algılıyor. Ama diğerleri hayır diyorlar. Bu buradaki nazar kelimesi yüzle ve yüzün parlamasıyla ifade edilen bu nazar kelimesi öncesine bakınca siyak sibakla görmeyi ifade eder. Allah Teala'nın cennette insanlara verdiği nimetler var. Bu nimetlerin en büyüğü ise rıdvanun minallah. Allah'tan bir rıdvandır. Bu rıdvan nedir? Rıdvanın manalarından birisi de Allah Teala'yı cennette görmektir şeklinde ifade ediyor. Sahih hadislerde de bu mana teyit edildiğinden dolayı bu konuda asla şüpheye düşmeye gerek yok. Bu kelamı bir esas. Ama bunun tafsili, keyfiyeti. Birçok konuda kelamcılar e, yorumlara girerler. Farklı yorumlar yapılmasın, insanlar yanlış fikirlere kaçmasın, kaymasın, zihinler farklı şeyleri algılamasın diye. Ama bu meselede yorumdan kaçarlar ısrarla. Derler ki Cenab-ı Hakk'ın zatını mı göreceğiz, sıfatlarını mı göreceğiz, sıfatlarıyla muhat olan Rabbimizi mi göreceğiz, yoksa isimlerini mi göreceğiz, yoksa Nur isminin tecellisini mi göreceğiz? Bunlara hiç girmezler bunlara. Hakikaten bunlara girmek de imkansız çünkü bilemiyoruz. Yani bilebilmemiz mümkün değil. Bizim bu alemde cennetteki herhangi bir nimeti tamamıyla idrak edip yorumlayabilmemiz bile mümkün değil. Bu, bu açıdan bakıldığı zaman cennetin en büyük nimeti olan, özellikle de Rabbimizle alakalı olan bir meselede ben işte bunu şöyle anlıyorum, böyle anlıyorum deme imkanına sahip değiliz. Evet, Allah Teala'yı cennette müminler gerçek manada görecekler. Fakat bu görmenin keyfiyeti nasıl olacak? Bu görmenin Mahiyeti nedir? Nasıl bir görmedir? Bunu asla bilemeyiz. O zaman Allah lütfeder görürsek o zaman bunu bilebilme, görebilme, idrak edebilme, belki idrak etme de değil, yani belki e, farkına varma, yaşamayı ve fark etmeyi bizatihi fiilen böyle bir nimete mazhar olmayı insanlar, mümin insanlar böyle bir nimete mazhar olmayla şereflenecekler diyebiliriz. Böyle bakabiliriz. Peki Mutezile neden bu soruya cevap verelim? Mutezile neden itiraz ediyor? Şundan itiraz ediyor. O zaman Yunan felsefesi, özellikle tabiat bilimleriyle ilgili kitaplar tercüme ediliyor. Kitaplarda bakıyorlar ki insanlar tabiatı, tabiattaki nesneleri tasnif ederken cevherler var, arazlar var. Cevherler görünmeyen takım soyut varlıklar, küçük varlıklar. Bu cevherleri görebilmek, idrak etmek mümkün değil. Cevherler ancak arazlarla var oluyorlar. Yani fizik alem, onlar fizik alem, metafizik alem diye ayrıma gitmiyor. Eğer alem, cevher, araz üzerinden algılanacaksa o zaman bir şeyin görülebilmesi için onun arazları olması lazım. Yani nitelikleri, sıfatları olması lazım. Fiziki boyutu olması lazım. Üç boyutu olması gerekir. Bir şekilde işte katı, sıvı bir halde bulunması gerekir. Siz bir şeyi görebiliyoruz dediğiniz anda onun bir takım arazlarının olması anlamına gelir ki arazlar da hadistir. Yani sonradan yaratılmıştır. Allah Teala'nın görülebiliyor olmasını kabul etmek, onun bir takım arazları olduğunu kabul etmektir. Onu ve arazlar da sonradan yaratılmış olduğu için sonradan yaratılmış bir takım nesnelerin Tanrı'da bulunduğunu, Tanrı'nın onlarla beraber var olduğunu kabul etmek anlamına gelir ki bu Tanrı'nın, yaratıcının tenzih sıfatına aykırıdır diye ifade ederler. Bu güzel bir yaklaşım ama burada hata şu. Allah Teala'yı ve metafizik hakikatleri bu dünyadaki fiziki kurallar üzerinden, bu dünyadaki fiziki algılar üzerinden, fizik alem üzerinden yorumluyorlar. Böyle bir şey yok. Yani böyle bir şey asla söyleye, söyleyemeyiz. Yani bugün işte fizik alemin, yani atomun altına indiğiniz zaman atomun alt parçacıklarında, o parçacıkların ortaya çıktığı bir başka alem var. Orada atom yok, orada nesneler yok, orada arazlar yok ama bir takım kuvvetler var. O kuvvetler başka bir alemin, başka bir takım niteliklere sahip başka bir varlık alanının, boyutunun varlığını bize gösteriyor. Yani arada bu, bu alan bile yaratılmış bir alan. Bu alemler bile yaratılmış alemler. Şimdi fizik alemin biraz dışına çıktığınız zaman farklı bir alemle karşılaşıyorsunuz. Orada tamamen cevher, araz kavramlarıyla ifade edemeyeceğimiz takım kuralların işlediği, yaratılmış başka bir alem var. Onun arkasında nice perdeler var. O nice perdelerin arkasında belki işte cennet ve cennetle alakalı hükümler var. Bu açıdan cennetle alakalı meseleleri, özellikle de Allah Teala ile alakalı hususları hiçbir şekilde bizim anladığımız bu fizik alemin kurallarıyla yorumlayamayız. Evet, insan Metafizik hakikatleri anlamak için kendinden kıyas yapmalı. Çünkü kendimizden kıyasla, bu alemden kıyasla ancak biz metafizik hakikatleri algılayabiliriz. Ama bu onları bize yakınlaştırmak için olmalı. Yani bu dünyadaki teşbih ve temsiller, bu dünyadan getirdiğimiz teşbih ve temsiller bir dürbün gibi olmalı. Metafizik hakikatleri bize yakınlaştırmalı. Bir temel esas olmalı, olmamalı. Mistak olmamalı yani. Bir dürbün olmalı. Mistak ne demek? Yani doğruluğunu belirleyeceğimiz ölçü, ölçü değil. Hiçbir şekilde bu alemdeki, bu fizik alemdeki kurallar ya ne? Onlar bize metafizik alemdeki hakikatleri algılamamızı sağlayacak küçük modeller gibi zihnimize yakınlaştıracak, daha biraz daha algılamamızı sağlayacak. Yani gökyüzündeki bir yıldızı algılayamıyoruz, bir teleskopla bakıyoruz, bize yakınlaşıyor, algılıyoruz. İşte bu örnekler, bu alemden verdiğimiz örnekler, kendimizden verdiğimiz örnekler bu tür e, durumları ifade eder, bu tür durumları tasvir eder. İşte Ebu Hanife Hazretleri bu meseleyi anlatırken şöyle bir girişle başlar. Der ki ve kânallâhu hâliken kable en yahluk ve râziken kable en yerzuk. Allah Teala yaratmadan önce de halikti, yaratmadan önce halik olduğu gibi rızık vermeden önce de razıktı. Yani rızık sıfatı, rezzak sıfatı Cenab-ı Hakk'ın mahlukatı yaratıp onlara rızık vermeden önce de var olan bir sıfatıydı. Bunu daha önce konuşmuştuk fakat bunu tekrarladı burada. Neden tekrarladı? Çünkü bu mesele önemli bir mesele. İnsanların yaratılması, varlıkların yaratılması ve varlıkların yaratılmasıyla birlikte Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarının ortaya çıkması meselesi tartışılan meselelerden bir tanesi. Özellikle kelamcılar arasında, hatta ehli sünnet arasında, mutez, eşarilerle maturidiler arasındaki farklardan birisi bu. E, fiili sıfatların anlaşılması, algılanması meselesi. Fiili sıfatların kudret sıfatının bir tecellisi olduğunu kabul etse de eşariler Allah Teala'nın bu ilkeyi kabul et, bu ilkeyi kabul ediyorlar. Yani Allah Teala yaratmadan önce de yaratma sıfatına sahipti. Allah Teala mahlukatı yaratmadan önce de rezzak sıfatına sahipti. Yani rezzak sıfatı vardı fakat o sıfatın ortaya çıkması kudretin tecellisiyle varlık yaratıldıktan sonra olduğu şeklinde bir yorum getiriyorlar. Yani aslında mündemiç, ama mündemiç var olan, yani içinde var olan, kudrette var olan o niteliğin sonra ortaya çıktığını söylüyorlar. Ama Maturidiler burada Ebu Hanife'nin de çok açık bir net bir şekilde ifade ettiği gibi Cenab-ı Hakk'ın rezzak sıfatı e, mahlukata bağlı değildir. Fiili sıfatlar mahlukata bağlı değildir. Varlığa tecelli etmesine bağlı değildir. Varlık olmadan da, yaratılmış nesneler olmadan da o sıfatlarla Cenab-ı Hak muttasıftı. O sıfatlar onun sıfatıydı, ezelde sıfatlarıydı şeklinde bir prensip getiriyor. Neden bunu Rüyetullah konusunun önüne getirdi? Neden acaba bu konuyu birleş, birleştirdi? İkisini beraber algı, ifade etti. Bu belki Yukarıdan beri anlattığı meselelere yeniden bu ilkeyi hatırlatarak yeniden bir toparlama maksadıyla bir ara cümle olabilir. Yani e, müstakil bir madde olarak algılayabiliriz ya da Rüyetullah konusuna bir giriş mahiyetinde. Yani Rüyetullah'ı anlayacaksak, Allah Teala'nın görülmesini anlayacaksak, nasıl ki rızık meselesinde Cenab-ı Hakk'ın insanlara rızık vermesi, rızık vermeye başlaması, yarattığı varlıklara rızık vermeye başlaması, onun rezzakiyet sıfatında bir değişiklik ortaya çıkarmadıysa, Cenab-ı Hakk'ın görülmesi de onun e, sıfatlarında artma, eksilme, değişme durumu ortaya çıkarmaz. Yani Cenab-ı Hakk'ın görülmesi aslında daha önce görülmüyordu da şimdi görülüyor. Ya da işte görülüyor olmak bir halden bir hale geçme, dönüşme şeklinde e, algılanmamalı manasına algılanabilir, düşünülebilir. Bu açıdan bir ön ilke, prensip koymuş. Sonra da Allah Teala ahirette görülecektir. Müminler ahirette onu teşbihsiz, keyfiyetsiz görecekler, görecektir. Ve la yekunu beynehu beyne halkihi mesafetun. O gören insanlarla, cennetteki insanlarla yaratıcı Allah arasında bir mesafe olmayacaktır şeklinde ifade ediyor. Üç tane temel prensip koyuyor bu görmeyi anlatırken. Teşbih yok, hiçbir şekilde bir şeye benzetme yok, aynı şekilde mesafe yok ve keyfiyet yok. Şu şekilde görürler şeklinde keyfiyete gitmeden Allah Teala'yı cennette müminler göreceklerdir diye ifade ediyor. Peki bu dünyada ölmeden önce Allah Teala'yı rüyada görmek mümkün mü? Bazı kelamcılar, Maturidi, İmam Maturidi bunların arasında bunun görülemeyeceğini, görülen şeyin bir hayal olabileceğini ifade ediyorlar. Bazıları da diyorlar ki bazı sufiler evet görülebilir. Mesela Ebu Zeyd isimli bir sufiye soruyorlar, diyorlar ki sen Rabbini gördün mü rüyan? Evet diyor, ben Rabbimi gördüm rüyamda. Nasıl gördün diyorlar. Ben Rabbimi nasıl gördüm? İnsan nefsini aşarsa, nefsini unutursa ve yükselirse, manen uruç ederse o zaman Rabbini görür diyor. Yani bu aslında bize buradaki görmenin, yani rüyada görmenin bir nevi Peygamber Efendimizin miracına benzer şekilde manevi bir uruçla, yükselişle, manevi bir miraçla gerçekleşeceğini, hakiki olmadığını buradaki görmenin, rüyada görmenin manevi bir yükseliş olma, belki Cenab-ı Hakk'ı tecellilerine mazhar olma, doğrudan mazhar olma manasında bir görmenin, bir hissetmenin, duymanın, görme lezzetini almanın manen mümkün olacağını ifade ediyorlar. Evet, kıymetli dostlar, kıymetli arkadaşlar, bu önemli bir konu ama bugün çok aktüel değil fakat temel prensipleri anlama, algılama açısından ve Allah kul arasındaki ilişkileri tasvir açısından önemli ilkeler içinde barındırıyor. Hoşça kalın, bir başka derste görüşmek dileğiyle.